Hemen Blade Ball'a gidelim. Blade Ball. Bu oyun değil kardeşim. Ben de Blade Ball yok arkadaşlar. Blade Ball'ı benim birisi silmiş. Blade Ball nerede? Çakma Blade adam var. Yani Blade Ball yok bende. Blade Ball. Blade Ball. Blade Ball. Blade Ball iki saat bıçak topu. Blade Ball üç bin kişi, üç yüz bin kişi oynuyorum. Yani benim de sevdiğim oyun update geliyor. Güncellemeye bakacağız. Bir saat sonra update geliyor. Benim yeni kartlar burada. Bu update gelene kadar oynayacağız. Blade Ball Update. Blade Ball Update. Ve update. Update. Update gelsin. Galiba update'te Update'te galiba boss geliyor. Bir tane boss geliyor. Acaba o boss'u kesersek bize bara, bayağı para mı veriyor? Veya özel güç mü veriyor bedava bir tane? Göreceğiz. kırk para vermiş şimdi Blade Ball bize. Chat şu an konuşuyor. Yeah. Evet. Boss. Yeah. Event geliyor. Event geliyor. Boss'u kesek. Boss'u kesek. Event geliyor, boss'u kesek. Boss'u kesmemiz lazım. Evet. Red Ball'a event geliyor. Bu eventi ben çok merak ediyorum. Abisi artık şu topu alsın.
Tamam, öldürdük. Topaz. Bunu da öldürdük. V I P'yi öldürdük. Tabii ki de eventte neler olacak merak ediyorum. Evet. Efsane kişileri öldürdük. Boss'u kesmemiz lazım. Tamam. Test de öldü. Ve kazanan Speakerman. Yani eventi merak ediyorum. Bir saat sonra eventi oynayacağız. O yüzden bugün bayağı fazla oynamamız lazım. Arkadaşlar yarın ise Toilet Tower Defense oyununa da güncelleme geliyor. Onu da bekliyorum. Gelir gelmez videoyu çekerim. Bir gün sonra yarın. Yarın event geliyor. Ama eventi merak ediyorum. Evet, bir kişi daha öldü. V I P yine ölmüş. V I P. Al oğlum, at at hıyar. Evet, bir kişi daha öldü. Yani şu an prolar kaldı diyebilirim. Buradaki abimiz yani. <coughs> Abi vuramadım. Neyse. Oyunumuz bize kutu vermiş. Açalım bakalım. Hadi bakalım, güzel bir kılıç çıksın. Yok. Hiç kimse kazanamadı galiba.
Benim hızlanmam ve güçlenmem lazım. O yüzden bayağı insan öldürmem lazım. Hadi bakalım. Hadi vur kardeşim. Ha, vuramadım ki. Neyse. Direkt çıkmayacağız ya. Evet gelirse oynayacağız. Şimdi, şimdi topun defans oyunumuza giriyoruz. Bunun güncellemesi gelmesi çok az kalmış galiba. Yarın geliyor. Evet, şu an şöyle. Bakalım eventi bir gün kalmış.
Mini skirt on, dip my body in glitter.
Bir gün.
Platform sneakers, all the boys want a picture.
Bir gün kalmış eventimize.
Foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
beş bin şeker mi? Yok, beş bin şekeri ne yapmış oyun. Bu arada arkadaşlar eğer şekeriniz varsa, eğer beş yüz ise kutu açın. Ama eğer yüz ise şuradan iki x coin ve şans alabilirsiniz.
Mini skirt on, dip my body in glitter.
Bir de beş yüze kendiye şey var.
Platform sneakers, all the boys want a picture.
yüz elmas, yüz elmas.
I make rich look richer.
beş yüz kendiye yüz elmas ver. Evet. Ya. Evet arkadaşlar bakın burada benim yeni karakteri var. Biraz speaker'ıma birazcık gönderme yaptım. Böyle speaker koydum, kollarında bombasını yaptım. Abi peki burada video bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Blade Ball'daki ev artık gelir gelmez video atacağım. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorsunuz.